Efendim hepinize günaydın. Sevgi ve saygıyla hepinizi selamlıyorum. Bugün Marmaris Orhaniye Kızkumu'ndayız. Ee, yavaş yavaş sezonu açıyoruz artık. Ne sezonunu? Turizm sezonunu. Turistler var, e, Ruslar var. E, burada sonuç olarak bir e, turizm hareketliliği yabancı turist anlamında başlamış. Okulların kapanmasıyla birlikte e, iç turizmde de bir hareketlilik göreceğiz. E, çok parası olanlar e, Çeşme, Alaçatı, Bodrum, özellikle Bodrum'da olacaklar, Göcek'te olacaklar. Halkımız da eğer orta sınıfın geçmiş üyelerinden ailenizde barındırıyorsanız, emekli öğretmenler, emekli bürokratlar ve benzeri, o zaman muhtemeldir ki onların kooperatif evi olarak zamanında aldıkları o evlere gidersiniz. Oralarda yaşayabilirsiniz. O nesil şimdi yaşlanıyor. Babalarımız, dedelerimiz, onlar e, hayatta olanlara sağlık diliyoruz. Gidenlere de rahmet diliyoruz. Onlar sayesinde evlerimiz, arabalarımız var diye düşünüyor orta sınıfın büyük kısmı. Çünkü bu gelir dağılımı bozukluğu Türkiye'de her şeyi yerle bir etti. Hep söylemişimdir. Ee, Türkiye'de bir e, arazi mafyası var. Arazi mafyasının iş yapma şekli de e, siyasete taşınıyor. Yani bir yerde bir arazi kapatıyorsunuz, koruyorsunuz. Ondan sonra o arazinin emsalini değiştiriyorsunuz. Birden bir zenginlik oluşuyor. Bu zenginliğin de hukuki olarak sizden alınmaması için sonuç olarak siyaset bunun arkasında duruyor. Hatta destekliyor. E böyle bir zenginleşme ahlakı da çürütüyor, enflasyonu da arttırıyor. Bugünlerde en büyük tartışmalardan bir tanesi Türk lirası e, değerli mi değil mi? Türk lirası olması gereken kadar değersiz değil. Onu söyleyeyim. Çünkü e, bugüne kadar uygulanan politika ve bundan sonra uygulanacak politika T L'yi değerli tutalım. Böylelikle enflasyon olmasın. İnsanları T L'de kalmaya teşvik edelim şeklinde. Bunun üstüne de bir de faiz veriyorsunuz. Bu çok affedersiniz maymun gibi bir iş. Yani insan maymundan geliyor gelmiyor tartışmasını yapmıyorum. Beynimizde bir muşamba örtmüşler. Maymun beyninin aynısı, serebral korteks diye. Onu kullananlar kullanmayanlar arasında bir ayrım var ama e, kullananlar iyi yönde mi kullanıyor yoksa kullanmayanlar o kullanmadıkları beyinle ödüllendiriliyor mu? Onu size bırakıyorum ama şunu söylüyorum. Maymun gibi bir e, monkey business <laughs> demeyeyim de e, Maymun para politikası uygulanıyor. Maymun ekonomi politikası uygulanıyor. Nedir? Kıçı açıkta. Çok affedersiniz. Sen bir şekilde bir bardak düşün. Bunun altı açıksa eğer istediğin kadar koy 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 gider. Vergi topla gider. Ondan sonra faiz arttır gider. Döviz sat gider. Hepsi gider yani. Bir altı açık. Sen almışsın eline bir tane kilit, asma kilit. Tekke gibi. Tekkeyi kapattım. Tekkeyi bekliyorum çorbayı içeceğim diye. Yok abi. <laughs> Anahtar senin elinde ama her tarafı açık tekkenin. Dolayısıyla e, işimiz zor. Bu çok net. Bunu bir söyleyeyim öncelikle. İkincisi F E D ne yaptı? F E D de bekleneni yaptı esasında. E, faizi uzun sürede değiştirmeyeceğini de söyledi. Değiştirmeyebileceğini de söyledi. E, şöyle bir e, durum var e, piyasalarda. Piyasalar, e, Amerikan piyasaları da öyle artık. Global piyasalar da öyle. Türk piyasası zaten öyleydi. Bu piyasalar bit yavrusu piyasaları. Bit yavrusu piyasasında konuştuklarınızla yaptıklarınız birbirini tutmaz. Ama öyle ya da böyle bir e, Fed'in bağımsız davranabildiğini gördük şu an. Söylediğini yaptı. Faizi indirmeyeceğim dedi. Uzun sürede indirmeyebilirim dedi. Bu Powell'ın bir taraf olduğuna da işaret edebilir. Yani onunla, o cumhuriyetçileri desteklemiyor, demokrat, o yüzden de bunu yapmıyor diyebilirsiniz. Veya adam doğruyu yaptı diyebilirsiniz ama kötü olan şu. Tartışmaları eğer bu boyuta getirirseniz oncu, buncu, şucu, bucu diye, Türkiye'de de bunu yaptık. E o zaman kimse doğru iş yaptığı için ödüllendirilmez. Yaptığı her şeyde yani mesela sen ocusun, sen bucusun, muhalifsin falan diye değerlendirir. Dünya bu moda girdi. Şimdi Trump denen iğrenç adam, iğrenç yani adam iğrenç değil mi abi? Yani komşun olsun istemezsin. Hani yani komşumuz olmaz zaten de. Yani ne bileyim ben hani Trump Tower'da İstanbul'da yaşıyor olsam ne bileyim ben param ona yetse mesela Trump komşum olsun istemem ben. Yani çünkü herif kaşının üstünde gözüm var bu burada oturmasın deyip seni şeyden atabilir yani böyle hani öyle şeyler <laughs> olabilir. Burada kötü olan şu, bu adam iğrenç olduğu için onun iğrençlikleri artık bir şekilde normal ve kabul görülür halde. Yani onunla konuşuyorsun. E çünkü adamı getirmişler ya. Amerikan başkanı yani. Boru boncuk değil. Bu davranış tarzı, bu şekillenme. Hani Trump istediği gibi davranması maksimum altı ay sürer demiştim ben. Ondan sonra geri adım attı. Çünkü aptal değil ama konjonktür kovalayacak. Tamam mı? Aynı hani mesela e, Erdoğan da zamanında Tayyip Bey de e, hukuku değiştirmek için adımlar atıyordu, deniyordu, deniyordu, deniyordu. Şimdi aynı şeyi mesela e, şeyde deniyor. Yani Kanal İstanbul'da deniyor. Kafasına bir şey koydu mu, o fırsatını buldu mu yapar.
Böyle olduğunu bildiğimiz için piyasalarda aa bunu alalım, bunu satalım, şu zaman alalım, şu zaman satalım diye belirlemek çok zor. O yüzden biz bu seneye, bu seneye para kazanma değil, parayı korumak, cash is king senesi diyoruz. Ve bakın Amerikan on yıllıklarına, otuz yıllıklarına hala yüksek. Düşmedi. Ee, Amerikan piyasalarında e, future'lar, yani vadeli işlemler e, dört beş toplantının ardından ilk defa pozitif değil, biraz e, yatay negatif açıldı. Bu piyasalarda böyle bir, bir kırılma olacağını gösteriyor ama şu anda rölantideyiz. Bunu Fed dahi yapmadı. Yani Fed bekleneni yaptığı için buna bile tepki vermedi. Peki piyasalar buradan kopup pozitife mi gidecek yoksa bir aşağı dönecek mi, dönmeyecek? Onun için, onun için e, altına bir bakmak lazım. Yani hem bu işlerin altında ne vara bakmak lazım, bir de altında ne vara bakmak lazım. Altında eğer dolar bazlı grafiğe bakarsanız işler iyi gitmiyor. Yuan bazlı grafiğe bakarsanız işler iyi gidiyor. Bir düzeltme gelmesi lazım. Düşüş var, düşüş var. Bir düzeltme gelmesi lazım. Bu düzeltme önümüzdeki günlerde nasıl olacak göreceğiz. Şimdi bu e, Çin'le görüşecekler haberi var. İşte İngiltere ile barış anlaşması, şey, özür dilerim, ticaret anlaşması yapıldı var. Hindistan'da ticaret anlaşmasını e, yaptığı var. Ondan sonra bir de Orta Doğu gezisinden önce çok büyük, büyük, çok pozitif bir açıklama yapacağım yapacağım diye Trump bir gaz veriyor. Bu gazlarla piyasa şu anda ne Çin, Hin-, şey, ne Hindistan, e, Pakistan Aselsan'ı takıyor, ne de ne de e, Fed'in söylediklerine takılıyor. Bu nereye kadar gidecek göreceğiz. O yüzden bir takip etmek lazım. Dediğim gibi bu on beş günlük rölanti bir sıkışmışlığı ifade ediyor. Yani diyorum ya, siyasette sıkışmışlık, ekonomide sıkışmışlık, globalde sıkışmışlık. Bu sıkışmışlık bir yerde aşılacak. Onu bir görmemiz lazım. Şu anda hani kriptoda mesela tekrar döndü, yüz bine dayandı. Burası kırarsa süper ama hani kırabilecek mi emin değilim. Bir haber ihtiyacı var. Bir tarafa doğru piyasanın kırılabilmesi için bunu göreceğiz. Kırılmayı daha önce de ifade ettim. Piyasa bir tarafa doğru gidecek. Şu anda mevcut pozisyonlarınız ne demiştim? Fed öncesinde ne pozisyonda olmayı istiyorsanız koruyun. Bugün de aynısını söylüyorum. Hala piyasa, hala piyasa bir tarafa doğru yön bulmadı. Bu sıkışmışlık bakalım yüz binin üstüne atacak mı e, Bitcoin'i? Altını daha önce gördüğümüz o doksan üç bin, doksan iki bin, özür dilerim. E, Allah söyletti. E, üç bin üç yüz üç bin iki yüz aralığında mı tutacak? Tekrar all time high'lere götürecek mi, götürmeyecek mi? Onu e, göreceğiz. Karar aşamasındayız. Bunları zaten e, sevgili Cem haftalık olarak bir raporla atıyor. Günlük olarak da onun grafiklerini arkadaşlarımız zaten ekrana getirdiler. Siyasette bir sıkışmışlık var diyoruz. Çünkü ben Trump'la Tayyip Erdoğan konuştuğu zaman e, tırsıyorum. Hep söyledim size bunu. Gerçi bu ara Fitch'ten yine bir açıklama gelmiş. Merkez Bankası pozitif götürebilir e, Türk lirasını e, diye. Bugün de baktım parite de biraz aşağı geliyor. Pound da biraz aşağı geliyor falan. Malum çocuklarımızı yurt dışında okutanlar bakıyorlar yani. Euro'ya da bakıyorlar, Pound'a da e, bakıyorlar. E, ve Fitch esasında söylediğimizi tekrar etmiş. Demiş ki bu Merkez Bankası yani her ne kadar bu böyle kıçı açık para politikası, maymun politikası e, uyguluyor olsa da burayı doldurur diyor hala. Doldurur. Yani doldurur. Gider o ama bardak dolu gözükür diyor. Şimdi e, bu ne demek? Bu T L'de kalın demek. T L'de e, Mart, Nisan'da bir miktar Türk lirasında reel değer kaybı oldu. Hem pariteden oldu o, e, Euro ve Pound'a karşı. Hem de dolar tabii bir sıçradı falan ve döviz talebi var. Bunu karşılayabilir Merkez Bankası. Onun için turizmi de çok önemsememiz lazım. Onun için belki turizmle ilgili bir e, konuğu da e, yayına almak lazım. Nasıl olacak, nasıl gidecek diye. E, bugün e, bir aksilik olmazsa e, hem e, Gündem Gıda'da Gökhan Özertan ve Ali Ekber Yıldırım'la e, gıdayı biraz konuşmamız lazım. Çünkü en son Abdagiç de İstanbul Ticaret Odası Başkanı lokanta fiyatlarından şikayet ediyordu. Hem TOBB Başkanı Hisarcıklıoğlu yüksek faizden şikayet ediyordu. <laughs> Bunlar tabii komik geliyor bana, onu da söyleyeyim. Lütfen alınmasınlar. E, saygılarımı sunarım ama ya komik yani. Yani İş dünyasının bir sesi olalım falan falan. Ya kardeşim, hiçbiriniz bedel ödemek istemiyorsunuz yani. Hiç kimse de bedel ödemek istemiyor. Yakan top gibi yani öyle. A, sen öde, ben öde. Yani bedel ödemezsen olmaz yani. Yani bilmem kaç bin tane evin varsa bir tane vergisini ona göre vereceksin. Çok kazanıyorsan ona göre. Ama ben bu arada servet vergisine şuna buna karşıyım, ben onu da söyleyeyim. Çünkü buraya koyarsan gider, o da gider. Ama yeter halktan memurdan gitmesin artık ya. Yazık, günah, ayıp. Ayıp.
Ha tabii o da kanıyor. Yani e, muhalefetin e, ben gelince şöyle yapacağım, böyle yapacağım, emeklilik. O herkes maşallah popülizmi, e, popülist de popülist amca. Yani e, Tayyip Bey popülist amcamız, Kemal Bey e, popülist e, dedemiz falan, böyle enteresan bir durumla karşı karşıyayız. Hepimiz popülistiz. <laughs> Yani neyse. Şimdi e, son olarak da şunu söyleyeyim. Twitter zaten ismini değiştirdi. X oldu. Twitter, yani bugünkü başlığımızda Fed X İmamoğlu ya. Yani acaba Tayyip Bey Trump'la konuşurken Elon'a söyle de X'i de İmamoğlu'na kapatsın mı dedi. Mesela böyle bir şey konuşulmuş olabilir mi? İmamoğlu'nun hesabını kapatmışlar. Kaçak diyoruz buna. Kaçak yapıyor arada. Normal böyle hiçbir şey yok, duruyor falan. Birden böyle bir kaçak yapıyor. Enteresan. Ee, gündüz gece sıcaklık farklarından olur. Bir de böyle bu arada bayağı bir sallanıyoruz birkaç. E, ben dünden beri buradayım. Hani bir şey geçmeden sallanıyoruz falan. Ondan sonra hani deprem mi oldu? Evet, rüzgar çıkıyor yavaştan. Neyse, konuyu çok uzatmayayım. Ee, bu İmamoğlu konusu enteresan. Ee, dünyada demek ki çıkarlar için her şey kullanılabiliyor. Ee, benim için Twitter X olmuştur hakikaten. Çünkü demek ki çıkarı için özgür basın diye geçinenlerin hepsi kendi işleri için bunu kullanabiliyorlar. Twitter'ı da neden aldı bu adam? Al dediler. Hani Türkiye'de medya grupları bazen bazıları alıyor ya, mesela işte C N N Türk'ü, işte Doğan grubunu Demirören alıyor, öbürünü işte Ciner biraz muhalefet yapıyordu, başka bir grup alıyor falan falan. Yani ticari işi olanlar medya dışında medyayı kendi işleri için kullanırlar. Hani siyasete girenlerin bazıları kendi işi için kullanır ya siyaseti. Zengin olmak için girerler. Ondan sonra e, medyaya da işi sadece medya olanların normalde girmesine izin vermek lazım. Yani medyadan para kazanacak, medya dışında bir yatırım yapmayacak. Medyası olanın bankası olmayacak, medyası olanın sanayi şirketi olmayacak falan olması lazım. Çünkü bu medya başka bir şey için kullanıyor. Şimdi ben Twitter karlı karsız falan filan bir şey diyemem. O business başka bir şey ama bunun siyasi çıkarlar için kullanıldığı belli. O yüzden bence Twitter X olmuştur. Bir Twitter'dan da biliyorsunuz zaten çıkışlar çıkışlar başka yerde yayınlar yapı-, yapılıyor. Bu kavga, Cumhuriyetçi, Demokrat, oncu, buncu kavgası önümüzdeki dönemde bir çatlamaya, patlamaya neden olacak. İmamoğlu konusu da uzun bir konu. Çıkarmayacak belli ki, e, çıkmayacak belli ki hapisten. Bir e, sessizlik dönemi bekleniyor siyasette. Çünkü Mehmet Şimşek de aynısı. İşler yatışınca borsaya para gelir. Ya bizim istediğimiz borsaya para gelmesi mi kardeşim? Biz sürdürülebilir büyük büyüme istiyoruz. Adalet istiyoruz. Düzgün para politikası istiyoruz. Dövizlerimiz üç kuruşa millete peşkeş çekilsin istemiyoruz. Faizler yüksek tutulsun istemiyoruz. Bu politika Türkiye'yi sürdürülebilir büyümeye götürmez. Bu politikanın, ekonomi politikasının ve Mehmet Şimşek'in tek amacı var. Tekrar bu iktidar, iktidar olabilsin. Patlatmadan, çatlatmadan götürebilsin. O yüzden dediğim gibi yani devlet adamı diyorsanız, tamam mı? Atatürk'e bakacaksınız. Kendi çıkarına değil, ülke çıkarına çalışanların başta olduğu, aklın, bilimin, hukukun önder olduğu bir Türkiye'yi özlüyoruz ve bekliyoruz. Umuyorum e, hiçbir zaman enseyi karartmayacağız ve doğruları hiçbir bagajımız olmadan sevdiğimiz ülkeyi sevmediğimiz cahilce bakış açılarından uzak tutmaya çalışacağız. Çıkarlar değil, çakarlar şu anda. Çıkarlar değil, çakarlar ekonomisi var. Türkiye'nin ekonomik çıkarları değil, çakarlar ekonomisi var. Çakarlardan zannediyorum kurtulduğumuz gün, çakallardan zannediyorum kurtulduğumuz gün daha güzel bir Türkiye göreceğiz. Güneşli günler göreceğiz. Umuyorum ki baharı, yazı herkes aynı mutlulukla, sorunsuz ve e, huzurlu şekilde yaşar. Görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakınız.
Tarihte bazı benzerlikler olsa bile sonuçlar ciddi biçimde farklılıklar gösterebilir.
Çok büyük bir sorunla karşı karşıya aniden kalabilir Amerikan ekonomisi. Bu gerçek bir risk.
Elon Musk Almanya'daki seçimlere müdahale etmeye çalışıyor. Elon Musk Avrupa konservatiflerinin yaptığı toplantıya katılıyor.
Ya kardeşim, sen iç borcu eritmek istiyorsan ya savaş yapmalısın ya enflasyon. Sen ikisini de yapmayacağım diyorsun.
Peki ama Trump'ı seçenler bunun peşindeler.
Bunların çok tehlikeli oyunlar olduğunu düşünüyorum.
Ama bu tehlikeli bir oyun. Düşerken herkesi birlikte de düşürebilir.
Bu mümkün mü bu, bu durumda Trump'ın bu istediğini yapabilmesi?
Trump'ın balayı bitti.
Bu adamın hiçbir surette yenilgiyi kabul etmeyeceğini düşünüyorum.
Sonuna kadar ben her şeyi yaparım havası maksimum altı ay sürer.